Vallahi billah. İki gemi yan yana oynayabilir misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? İki gemi yan yana oynayabilir misin? Yarim benim sevdama dayanabilir misin? Güzelim Allah, severim vallahi billah.
Efendim hoş geldiniz. Yetmez. Yetmez vallahi. Hoş geldiniz. İyi haftalar diliyorum. Aslına bakarsanız hani e, önümüzdeki hafta iki üç günü saymazsak e, yılın son haftasını tamamlamış olacağız hep beraber. E, güzel bir hafta geçsin ki önümüzdeki haftayı da enerjiyle karşılayalım. Mutlu bir haftada yine karşınızdayız üç saat boyunca. Fox T V ekranlarına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni mi tanıyamadım da. Ee, yeni yıl haftası olduğu için değil mi? Sükse Orkestrası işten işe koşuyor. Para basıyor. Allah'a şükür.
Fena değil, kusura bakmayın. Biraz
Kusura bakmayalım. Baktık zaten o yol. Gelmiyor gelmiyor kusura bakmayalım diyor.
biz de sizi çok özlüyoruz.
Özlüyorsunuz. Nasıl oralardan bizi izlemek?
Ya herkes bir tane telefonun başında, böyle altı yedi kişi üstü.
Gerçekten mi?
Herhalde tabii.
Ha işte de mi izliyorsunuz?
Ha, e tabii o sıra, o sıra sound check'te oluyoruz. İş akşam oluyor genelde ama.
Evet.
E, herkes bir tane telefon açıyoruz işte, herkes on kişi üstünde onun. Ne çalıyorlar, nasıl çalıyorlar, Esra iyi mi, morali yerinde mi, herkes oynuyor mu falan diye bakıyoruz tabii.
Peki bir şey olaylar vardı.
O, olayları, evet, oraya kalamadık ama onları duyduk tabii. Olayları çok net duyduk.
Kalamadık diyor sanki davetle. Neyse hoş geldiniz işlerinizi.
Hakan Bey'in olaylarını yakından takip ediyoruz.
Hakan Bey'in olaylarını. Peki. Hoş geldiniz tekrar. Güzel işleri bol olsun. Avukatımız Hülya Kuran bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Herkese mutlu, huzurlu, güzel bir hafta diliyorum. Ee, bu hafta toplumumuzda çok sık karşılaştığım, yapılan bir hatadan bahsetmek istiyordum, istiyorum. O da boşanma ve ayrılık kavramlarının birbirine karıştırılması. Ee, insanların eşinden e, ayrıldım, boşandım yerine ayrıldım ifadelerinin kullanılması. Oysa bu iki kavram birbirinden tamamen farklı kavramlar. Çünkü boşanma halinde e, evlilik birliği sona eriyor fakat ayrılık kararı verildiği anda evlilik devam ediyor. Boşanma sebepleri gerçekleştiği zaman eşler dilerse boşanma davasını, dilerse ayrılık davasını açabilirler. Bu ikisi farklı davalar.
Ee, eğer hakim evlilikte kurtarılabilmesi imkanını görürse, ortak hayat yeniden kurtarılabilir diyorsa ayrılık kararı veriliyor ve bir yıl ile üç yıl arasında eşler ayrı yaşıyorlar. Bu süreç içerisinde eşlerin birbirine sadakat yükümlülüğü devam ediyor, özen borcu devam ediyor, yalnız birlikte yaşamıyorlar. Ee, buradan e, seslenmek istiyorum bu boşanma arifesinde olan, yeni yıla girerken e, evliliğini sona erdirmeyi isteyen insanlara. E, sorunlarını lütfen masaya yatırsınlar, ailelerinin desteklerini alsınlar ve e, kanunda boşanmanın yanında ayrılık gibi bir müessesenin de olduğu, bu e, evliliği tekrar kurtarmak için düzenlenmiş bir müessese olduğunu unutmasınlar. Çoğu insan bundan haberdar değil. E, bizim kanunumuzda böyle bir e, kurumun düzenlenmesinin, e, maddenin düzenlenmesinin nedeni bu kurtarılabilmesi mümkün olan evliliklerin tekrar gözden geçirilmesi, eşlere bir yıl ile üç yıl arasında süre tanınması. Ben özellikle çocuk sahibi olan, e, evlilikte problem yaşayan eşlere tekrar tekrar söylüyorum. Yeni yıla girerken lütfen evliliğinizi tekrar masaya yatırın. E, kurtarmak için elinizden geleni yapın.
Haftanın ve günün mesajı avukatımız Hülya Kur'an'dan geldi. Bu arada nurlar içinde yatsın. Rahmetli Ali Orhan Turhan adına e, Burak Kocaman bir adet e, akülü sandalye bağışladı. Çok teşekkür ediyoruz. E, ekranda gözükmek istemiyor. Neyiniz oluyor? Dayınız oluyor. Onun adına böyle bir bağışta bulundunuz. İnanın yapmış olduğunuz bu bağış e, teslim ettiğimiz kişiyi çok mutlu edecektir. Çok teşekkür ediyoruz. Hem akülü hem de normal tekerlekli sandalyeye çok ihtiyacımız oluyor sevgili seyirciler. Hani bu anlamda e, rahmetli büyük, yani büyükleri için göndermek isteyenler varsa biz e, bu bağışları da canı gönülden sevgiyle kabul ediyoruz. Çünkü onları da aynı sevgiyle ve istekle ihtiyacı olanlara da veriyoruz. İlk konuğum Mesut alkışlarla geliyor. Loca nasıl? Bugün hepiniz bir hoşsunuz beyler, böyle bir takımlar. Bir sen bozmuşsun. Rengarenk ama güzel olmuş. Ama diğer mesela bakıyorum Necdet Bey, Şendoğan Bey, Recep Bey. Öyle herkeste bir uyum var. Hafta sonu güzel geçti mi? Böyle adapte olmakta zorlanıyor musunuz? Hani iki gün buradan kopup ayol ben bugün ne için gelmiştim buraya falan diye.
E, çok pardon Esra Hanım. E, bu güzelliği sizden alıyoruz yani onu söyleyeyim baştan.
Ah Ahmet'im ya.
Gerçek söylüyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Oluyor mu böyle bir kopukluk? Bende de oluyor canım. Hani iki gün başka bir dünya.
Hafta sonu evde olduğumuz zaman e, bir boşluk hissediyoruz. Acaba biz bugün niye gitmedik programa diye özlüyoruz burayı yani.
Özlüyorsunuz.
Gerçekten öyle. Hafta sonu
Önce cuma akşamı oh be diyorsunuz.
biraz dinlenelim, uyuyalım.
Cumartesi geçiyor.
Evet. Diyorum ki bir an önce pazartesi olsun gidelim. Özlüyoruz yani burayı. Alıştık.
Bakalım Mesut da özleyecek mi?
Tabii ki özleyeceğiz.
Tabii ki özleyeceksiniz.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasınız?
yirmi üç.
yirmi üç. Maşallah daha böyle olgun.
Daha olgun gözüküyorum, evet. yirmi sekiz otuz diyen çok fazlasıyla var. Ee, vermiş olduğu fizikten ötürü bu şekilde oldu.
Ama bu erkekler için genelde şöyle bir artı. Ee, olgunluğa sahip olup e, birazcık daha böyle e, minyon tipli gözüktüğünde karşı taraf onu hani yaşından dolayı e, ciddiye almamazlık yapıyor. Bu tamamen bir ön yargı.
Tabii ki, tabii ki.
Sen o olgunluğa sahip olmasan da fiziken hani olgun durduğun için de daha ciddiye alınır durumdasın.
Evet.
Ne iş yapar?
Organizatörüm ben.
Organizatörsün. Ne organizasyonları yapıyorsun?
Hı hı. Daha çok düğün organizasyonları yapıyoruz.
Düğün organizasyonları.
Açılış organizasyonları yapıyoruz.
Peki ben işte evleneceğim, sana geliyorum. Mesut Bey bizim düğünümüzü yapma diyorum.
Evet.
Benim adıma her şeyi sen düşünüyorsun.
Mekanına, mekanına kadar, içeceklerine kadar, oturma planına kadar bu şekilde biz yapıyoruz.
Peki aslında bu karşı tarafı bir nevi mutlu etme e, sanatı.
Tabii ki.
Çünkü hayalinde e, tek gün olarak düşünüyor ki Allah herkese hani o günü hem e, en mutlu hem de tek gün olarak nasip etsin aynı kişiyle.
Her zaman. Evet.
Bir aksilik olduğunda direkt fatura sana mı çıkıyor?
Maalesef. Maalesef bize çıkıyor. Biz ödemek zorunda kalıyoruz. Sıkıntılar oluyor tabii ki.
En çok şunu merak ediyorum. Mesela düğün organizasyonu için sana geldiler. Biz evlenmek istiyoruz, şöyle şu kadar yıldır nişanlıyız filan vesaire dediler. Bir anda senin önünde kavga etmeye başlıyorlar.
Direkt barıştırırım onları. Daha önce başıma geldi birkaç defa.
Direkt barıştırsın. Ya da şunu diyor musun ya bunlar evlenecekler ama sürmez bu evlilik.
Bazen dediğimiz oluyor. Yani bu evlilik sürmez veya farklı evlilikler yapan insanlar oluyor. Kadın seviyor, erkek sevmiyor, zorunda kalıyor.
Nereden anlıyorsun onu?
Ya bu zamana kadar e, hislerime güvenerek anladım yani bunu. Ama biz işimizi yapıyoruz tabii ki. Çok fazla da e, şey yapmıyoruz insanlarla. Yani yorum yapmıyoruz daha çok.
Hala görüştüğün biri var mı düğününü yapıp da hani atıyorum iki yıl önce yapmışsındır ama mütemadiyen ayda bir kere telefonlaştığın yok.
Yok maalesef bu şekilde görüşmüyoruz. Ama tabii ki referanslarımız oluyor. İşte e, Mesut Bey organizasyonumuzu yaptı. Hani siz de deneyin, siz de yapın.
Ses tonu falan da değil mi böyle? He, Davudi böyle. Böyle kalın kalın bir güzel de konuşuyorsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ukala mısın?
Hayır, değilim.
Fazla özgüvenli misin?
Güvenirim kendime.
Kendine güvenirsin.
Kendime güvenirim.
En çok hangi konuda?
Alışveriş konusunda güveniyorum kendime. Alışveriş konusunda güven.
Alışveriş konusunda iyi alışveriş mi yaparsın, iyi pazarlık mı yaparsın?
Tabii ki. Çok iyi alışveriş yaparım. Pazarlık da çok iyi yaparım.
Sağlam yani.
Çok güzel, çok sağlam yaparım.
Ben o konuda annemin üzerine tanımıyorum da.
Yok, ben yaparım.
Niçin evlenmek istiyorsun?
Niçin evlenmek istiyorum? Gerçekten hani iyi bir aile olmak için. Sadece iyi bir aile olmak için.
Peki çevrende atıyorum arkadaşlarının seninle tanıştırdığı, ailenin sana ya Mesut'cum bak bu kız da çok iyiymiş, ailesi de şöyle böyle dediği biri yok mu?
Beni e, maalesef olmadı.
Anne baba sağ,
Sağlar ve ayrılar.
ayrılar. Sen kiminle yaşıyorsun?
Hı hı. Ben yalnız yaşıyorum.
Yalnız yaşıyorsun.
Yaklaşık üç yıldır aynı- yalnız yaşıyorum.
Anne baba ayrı ama e, evlatlardan biri birine daha yakın oluyor ya da bu yakınlık eşit derecede.
Babam. Babam ve annem.
Babana daha yakınsın.
Evet, babama daha yakınım. Ya annemle de daha yakınım ama babamla daha çok.
Paylaşımların var. Kaç yıldır yalnız yaşıyorsun?
Paylaşımlarım var. Üç yıl oldu.
Üç yıldır. Bu senin kararın mı?
Hı hı. Bu sene benim kararım tabii ki.
Peki mecburiyet değildi yani.
Ee, daha rahat olduğumu emin oldum. Ne babada kaldım ne de annede kaldım. İstemedim. Yalnız kalmayı tercih ettim.
Birçok bekar erkek için şu anki şartların oh be kardeşim özgürlük, tek başıma yaşıyorum, kendi evimde sorumluluk benim.
O var bende, evet. Sorumluluk benim.
Ama evlenip başka bir sorumluluğun altına eline.
Ee, olabilir. Ama bir sıkıntı çıkmayacağını sanıyorum. Yani o konuda kendime güveniyorum.
Kendini nasıl anlatmaya başlar?
Kendimi anlatmaya başlarsam, e, yirmi üç yaşındayım. Organizatörüm. Kendime, e, kendime göre bir işim var. Sabırlıyım. En azından sabırlıyım.
Sabırlı birisin.
Tabii ki sabırlı biriyim. Karşımdaki insanı gayet iyi bir şekilde anlayabilirim. E, sevecen bir insanım. Dinlerim. Bu şekilde tanımlayabilirim.
İnsanlar seni komik mi ciddi mi olarak?
Komik.
Komik derler.
Komik. Ya esprili ve komik derler genelde.
Çok iyi börek yaparmış.
Evet.
Ne böreği?
Kol böreği.
Ha?
Kol böreği. Kolay, yapımı çok kolay.
Yapımı çok kolay.
Tabii yufkayla yağlarız, güzel bir şekilde yaparız. Problem yok.
Burada yaptıracağım sana kol böreği.
Yapalım, bir problem yok.
Yapsın mı?
Tel kadayıf da yapabiliyorum aynı zamanda.
Efendim?
Tel kadayıf.
Tel kadayıf yapıyorsun.
Hı hı.
Onu mu yapsın? Ha, bunlar da tarif alacaklar ya, adam arıyorlar. Başka?
Öğlen yemekler benden sanırım.
Tamam, başka ne yapıyorsun peki? İyi yaptıkların.
Başka neler yapıyorum? Thai box, e, üç yıl Thai box eğitimi aldım.
Güzel. Ben yemekleri sormuştum daha çok.
E, yemekleri mi?
Hı hı.
Elimden gelen her şey, yemek vardır yani, bir problem yok. Hani yapabilirim, kendime güveniyorum. Şimdi aklıma gelmiyor ama.
Şöyle bir cevabım var. Eğer samimiysen bravo.
Hı hı.
Ben evleneceğim kişiye bulaşık, çamaşır e, yıkatmak için değil,